Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Hız ve Renk Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası kitabını tanıtmak istiyorum. Kitabımız oldukça güzel, faydalı bir kitap. Öğrenmeyi kolaylaştıran konu kavrama ve pekiştirme testleri var. ÖSYM tarzı yeni sorular, ünite konu tarama testleri var, kavram haritaları var. Basamaklı zaman yönetimi var arkadaşlar. Evet. Kitabımızı ilk açtığımızda bu kitapta neler var diye tanıtan bir sayfa görüyoruz. Öncelikle w w w nokta lisedestek nokta com adresinden hız ve renk soru bankaları ile denemelerin örnek P D F'lerine, akıllı tahta uygulamalarına ve diğer içeriklere ulaşabilirsiniz diyorlar. YouTube kanallarından bahsediyorlar ve karekodla çok kolay bir şekilde çözümlere ulaşabileceğinizi sizlere söylüyorlar arkadaşlar. Evet. İçindekiler tabii ki T Y T Matematik tüm konularını görüyoruz. İçerisinde mavi testler olacak, kırmızı testler olacak, turuncu testler ve hızlı tarama testleri olacak. Arkadaşlar ben bunun A Y T Soru Bankası'nı, e, iki sene önce özel derslerimde kullanmıştım. Oldukça faydalıydı. T Y T'sini de tavsiye ediyorum. Şimdi mesela burada ne görüyoruz? Bir özet, e, poster şeklinde hazırlanmış özet görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde özet sayfamız devam ediyor. Peşinden de testlerimiz başlıyor. Temel kavramlar. İşte bu önce bir mavi hız testi. Mavi hız testi olmasına rağmen yine de içerisinde, e, yeni nesil soruları görüyoruz. E, bunu testi bitirmek için gereken süre on iki dakika. Evet, kaç soru var? dokuz soruluk bir test. Cevap anahtarı hemen sayfanın sonunda. E, temel kavramlarla ilgili testlerimiz böyle devam ediyor. Bu başlangıç diyebiliriz. Mavi testler. Mavi hız testi. Evet. Mavi hız testleri bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Peşinden konu pekiştirme, kırmızı testler geliyor ve, e, süre birazcık daha arttı gördüğünüz gibi. Bu testi yirmi dakikada bitirebilirsiniz. İçerisinde on bir soru var. Birazcık daha ileri seviye sorular olduğunu buradan anlıyoruz. Peşinden de ÖSYM tarzı hız testleri geliyor. Mesela bu test için süremiz de on beş dakika, sekiz soru var. Bu testte mesela, e, kaç soru var bakalım. sekiz soru var ve sekiz soru için on beş dakikalık bir süre verilmiş. Tabii bu sürenin daha altında çözmeniz lazım bence. Ee, çünkü kırk soruyu altmış dakikada bitirmeniz lazım T Y T'de. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ee, on iki soruluk bir testi bir buçuk dakikadan soru başına, e, on sekiz dakikada falan bitirmeniz gerekiyor. sekiz soru ise bu ne anlama geliyor? on iki dakika olması lazım. Bunlar on beş dakika vermişler. Böyle bir tık fazla verilmiş gibi geldi bana.
Evet, bu şekilde testlerimiz devam ediyor arkadaşlar.
Şimdi burada mesela yeni bir bölüme geçtik. Rasyonel sayılarda sıralama konusu. Burada yine özet tablo verilmiş. Özet tablo burada devam etmiş. Oldukça faydalı ve testler bu şekilde devam ediyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir kaynak. Çok size fayda sağlayacaktır. Evet, bir sonraki videolarda tanıtım kaynak incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.